Evet, sebze meyve halinde portakal toptancılığı yapan bir firmaya Antalya ve Mersin'den gelen portakalların geliş süreleri ve taşıma kapasiteleri verilmiştir. Antalya'dan her 8 saatte 6 kamyon geliyor. Mersin'den her 12 saatte 3 kamyon geliyor. Bu kamyonlar aynı anda ulaştıkları andan itibaren diyor. İlk 60 saatlik süre içerisinde aynı anda gelen kamyonlardan. Arkadaşlar biri 8 saatte, biri 12 saatte geliyor. Kaçtır bunlar arkadaşlar ortak olarak kaçıncı saatte olur? Bu 8, 16, 24 diye gidiyor. Bu 12, 24 diye gidiyor. Buradan bile 24 saat olduğunu görebiliyoruz ama biz yine de ortak katların en küçüğünü bulalım. 2'ye böldük 4, 6. Bir daha 2'ye böldük 2'ye 3. Arkadaşlar bir daha 2'ye böldük 1, 3'e böldük 1. Buradan da çarptığımızda 24 olduğunu görebiliyoruz. Yani 24 saatte arkadaşlar olacak. Bize ne diyor? İlk 60 saatlik süre içerisinde, 60 saatlik süre içerisinde ne olur arkadaşlar? Bir 24 saat, bir 24 saatte, yani iki kez aynı anda gelmiş olurlar arkadaşlar. Peki 4 kamyon var arkadaşlar. 750 kilogramsa bu ne yapar? 3000 kilogram, yani 3 ton. Bu arkadaşlar 2 ile 500'ü çarptık. 1 ton buradan, yani bir seferinde arkadaşlar 4 ton geliyor. Buradan 2 ile 650'yi çarptık 1300 arkadaşlar. 1 ile 700'ü çarptık 700 etti 2000. Buradan da 2 ton geliyor. Topladık arkadaşlar 6 ton. 24. saatte, 48. saatte gelecek arkadaşlar. 72. saatte gelecek ama bize ilk 60'ı sorduğu için 2 tane 6 tonu değerlendireceğiz burada. 2 ile de 6'yı çarptık. Ne yapar arkadaşlar? 12 tondur diye buluyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir deriz.